Bugünkü videonun konusu küçük resimlerde gördüğünüz arabalar değil. Aslında tamam, onlardan da bahsedeceğiz ama asıl benim için önemli olan konu, geçen bölüm Abbas'ın motorunu çalıştırmaya uğraşıyorduk. Son bir parçası eksik kalmıştı ve korkup çalıştırmamıştık. İlk marşı basamamıştık. Tabii o eksik kalan parça ve 15 günlük bekleme süresi benim moralimi aşırı derecede bozmuştu. Bu moral bozukluğunu sanırım arkadaşlar hissetmiş ve yorum kısmına mükemmel yorumlar geldi. O yorumları sadece ben okumadım. Çocuklarım da okudu, eşim de okudu ve onlar da en az benim kadar duygulandılar. Ya değişik bir duygu. Bunu tarif edemem. Yani bundan birkaç zaman öncesine kadar yaşadığımı bilmeyen veya yaşadıklarından haberim olmayan insanların benim üzüntümü paylaşması değişik bir duygu. Farklı geldi bana. O yüzden bu bölümde teşekkür etmeden geçemeyeceğim. Kafamdaki kurguda şu anda bunları söylerken yanında o güzel yorumları yapan insanların isimlerini de göreceksiniz. Bunlar içerisinde bir kişiden özellikle bahsetmek istiyorum. Bu arkadaş bizim videoların referansıyla kendi modifikasyonunu yapmaya çalışan bir arkadaş. Ve şu anda Subaru Impreza'yı modifiye yapmaya çalışıyor. Body'sini değiştirmeye çalışıyor. Eğer ki destek olmak isterseniz kanalına gidip ziyaret edebilirsiniz. Hatta arkadaşım benden daha çok da abonesi var. Bakım onarım. Bunu yazarsanız sanırım sitesini bulabilirsiniz. Destek olmak için kanalını ziyaret etseniz iyi olur diye düşünüyorum. Bakım onarım, elimden gelen bu. Teşekkür ederim. Ferdi Şekermen, Halim Yiğit, Kar Mekanik. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Bana bu duyguyu yaşattığınız için. Evet gençler, şu an yoldayız ve yaklaşık olarak 300 kilometre uzaklıkta bir yere gideceğiz. Başka bir şehire gideceğiz. Geçen bölümlerde hatırlarsanız bir Mercedes almıştık. Bu sigortanı sattığı yerlerde kazalı arabaları alıp tamir edip satıyorsun. Satabiliyorsan satıyorsun, satamıyorsan da biniyorsun tabii, seni bileceğin iş. Şimdi biz yine böyle moralin bozuk olduğu bir zamanda eşimin önerisi alışveriş yap, moralin düzelir. Biz de kadın mantığıyla hareket ettik. Evet, girdik yine bu online siteye. Orada arabaları araştırırken bir tane Bmw gördüm. 2020 model 1200 kilometrede bir arabaydı. Ve hail damage. Hail damage dediğimiz yani dolu yağmış. Doludan dolayı demeçler vardı ama normal bir dolu değil. Camlar bile kırılmış yani. Fotoğraflar öyle görünüyor. Daha net olarak yani yakından görmedim. Biz bu arabaya teklif verirken evet bizde kaldı. Teklifimiz geçerli oldu ve bizde kaldı. Ondan sonra hızımızı alamadık. Başka bir araba aldık. Jaguar. Ondan sonra başka bir araba aldık. O da SUV şeklinde, yani Jeep tarzı bir araba. Ama şunu özellikle belirtmek istiyorum. Kanada'da yaşıyorum. Kanada'daki arabalar ile Türkiye'deki arabalar arasında çok büyük fark var. Fiyat farkı var. Ki Türkiye'de bugün ÖTV denen bir vergi var. Özel tüketim vergisi. Özel, yani sen arabayı biliyorsan özele giriyor, vergisini öde diyor yani. Double. Böyle bir ortamda tabii ki fiyat ister istemez Double'a çıkıyor. Yani bugün fabrika çıkış fiyatı hepsi aynıdır. Bugün 50 bin dolarsa ki dolar üzeri gider. 50 bin dolarsa Türkiye'de de 50 bin dolara satarlar. Kanada'ya da Amerika'ya da 50 bin dolara satarlar. Ama ne fark eder? Bu sefer devletin vergileri fark eder. Devlet bir de ÖTV diye %50 bir fark koyarsa bu araba ister istemez 100 bin dolara çıktı. Bir de buna artı %18 KDV koyduğu zaman 118 bin dolar öde. Arasındaki fark buradan kaynaklanıyor. Yani zaten parası olan adam, zengin olan adam gidip alıp tamir etmeye ya da oradan para kazanmaya çalışmaz, gider alır. Bizim mantığımız o arabaları işleyip güzel bir duruma getirip satmak. Yaklaşık 300 kilometre uzağa gideceğiz. Tabii 3 tane araba olduğu için tek başıma getiremeyeceğim. Arkadaşlardan yardım istedik. Onlarla beraber gidip arabaları çıkaracağız. Dışarıda video çekme tecrübesi olmadığı için ben de ne kadar video çekebilirim bilmiyorum. Ama birkaç detayı yine umarım ki verebilirim. İnşallah güzel bir video ortaya çıkar. Şu anda ben de emin değilim. Şu anda yoldayız. Videonun sonunu biz de merak ediyoruz. Evet. 300 kilometre sonra görüşürüz. Evet. Çok fazla yormadı ama yerimize vardık. Evet, şu anda arabaları çıkaracağımız yerdeyiz. O sırada telefonla görüştük. Arabalar aktifmiş. Plakalarını da yolda çıkardık. Bütün register, ruhsat işlemlerini de hepsini hallettik. Şimdi gidip arabaları çıkaracağız ve ödemelerini yapacağız. Bakalım neye patlayacak. Evet, ödemelerini yaptık ama arabalar burada değilmiş. Arabalar buradan 11-12 kilometre uzaklıkta bir yerdeymiş. Başka bir park alanında gidip oradan çıkaracakmışız. Halen görmedik. Umarım kazık yemedik. Bakacağız. Evet, bizim gençler yavaş yavaş gidiyor. Şimdi park alanına geldik. Evet, arabanın bir tanesi görünüyor. Ha, tam bir tane arabamız şu köşede görünen araba. Diğerleri bakalım daha nereden gelecek.
BMW
Of course. Getir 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 getir. Onu da yanına koy. This two. Other one. Where is it other one?
Evet.
Hı?
Bu da iç tarafı.
Bunda az var ama.
Şoförlerin hepsi hazır. Bunda az var. Bunda az. Bu ya az. Yok aslında yine bunda da çok var. Ama beyaz olduğu için görükmüyor yani.
Hudunda var. Bunun hudunda çok var.
Ha, beyaz olduğu için görükmüyor. Ön camı kırmış. Üst taraftaki şeyi yok. Şu. Bir tek şurada parçası yok. Oradaki var. Bu ama arkada olabilir. Bagaja koymuş olabilirler. Ya da içine. Ha, iyi, camı kapatmışlar buradan. Güzel. Bunun da şurada kırık. Nasıl bir dolu yağmışsa artık. Burası. Tavan kısımları. Hepsi gidik. Yapacağız. Jantlar canavar. Evet. Eve doğru gidiyoruz. Umarım kazasız belasız eve varırız. Şu anda arabaların hiçbirinde bir sıkıntı yok. Arka camlar kırık olduğu için biraz rüzgar sesi var. Jaguar'ımız önde gidiyor. Tabii biz BMW'ci olduğumuz için 40 tane Jaguar olsa işte umurumuzda değil. Şu anda arabayı tanımaya çalışıyoruz. Neyi var neyi yok, nasıl gidecek. Sürekli tuşlarını kurcalıyorum. Umarım bunlarla ilgili kaza yapmam. Bir tek özelliği hoşuma gitti. Yani dallarda şeritten çıkacak olursan seni şeride geri sokuyor. O özelliği güzel. Ama tabii bizim gibi seri araba kullanan insanlar için de o özellik pek işe yaramıyor. Çünkü sinyal vermeden dönecek olursak tekrar bizi yola sokmaya çalışıyor. O da tabii sakıncalı. İçerisi aslında kötü değil. Daha kilometresi nerede göreceğim bilmiyorum da 368 yazıyor da. Toplamda 368-369 kilometre. Yani neredeyse sıfır bir araba. Aslında yok, bu o değilmiş. Ha pardon, şurada. 1206 kilometre. Komple kilometresi sıfırdan farksız 2020. Ama işte ne yazık ki bu modifiye yapılacak bir araba değil. Çünkü niye? Motoru küçük, 2.0 motor. Sıra benzin zamanında. 1204 kilometre. Hani şuradaki yazıları mazıları çıkardım da sürüyoruz. En azından polis polis görürse bizi kullanıp da durdurmasın. Bu arabaların maliyetini çıkarması, getirmesi, götürmesi bana toplam ne kadara mal olduğunu videonun ilerleyen dakikalarında söyleyeceğim. Öyle korkulduğu gibi bir fiyat aralığı yok. Niye? Çünkü burası Türkiye değil. Burada ÖTV yok. Hani kadınlar alışveriş yaptıkları zaman rahatlıyormuş ya. Doğrudur. Ben de rahatladım. Detayları vereceğiz. Önce bir eve varalım.
Gökten bilmem ne yağsa bize ne düşermiş ha, o misal. Arabanın arka camı yok. Ön cam zaten kırık. Diğer arabanın arka camı yok. Jaguar'ın üstteki sunroof bölümün camları kırık. Ve böyle bir yağmur. Haydi bakalım.
Poquito.
Nihayet kapının önüne geldik. Arabayı parka çektik. Bunu yarın çöpe göndereceğim. Bu yerinde dursun. Bu araba da burada yerinde. Ben böyle havanın... Şimdilik böyle duracak, bu yağmurda yapacak hiçbir şey yok. Yarın şu arka camlardan değişti, yani acil olan arka camları değiştikten sonra diğer eksiklerin hepsine, kaporta işlerinin hepsine bakarız. Ama tabii bunlar bir Abbas'ın yerini hiçbir zaman tutmaz. Abbas ayrı bir dünya. Bunlar ayrı. Evet, bir yarın olsun, hayır olsun. Sorunları şimdi tek tek gösterelim. Şu hut üzerindeki nasıl dolu yağmışsa şu deliklerin hepsinin tek tek düzeltilmesi gerekiyor. Ön tarafta öyle başka hiçbir şey yok. Tertemiz duruyor. Bunları düzeltirim gibime geliyor. Başka şu taraftan zaten dolu yememiş hiç. Şöyle biraz uzaktan tutayım. Şu taraf temiz. Hiçbir şey yok. Arka tarafta şurada şu kaputun üzeri ezikler var. Okey, onlar da fena değil. Onlar da düzeltilebilir. Bir şu far kırılmış. Şimdi sabah aradım BMW'yi de bunun içinde istedi 700 dolar istedi. 693 dolar. Ama bu tarafta evet ezikler var. Örnek bir tane ezik şurada var.
O zaman nerede?
Anahtarı da değişik bir şeymiş. Jaguar şimdilik arkadaşın garajında. Diğer arabayı da eşim aldı gitti. Sanki. Evet, şimdi bir içine dalalım bakayım neleri varmış. Şurada da M yazıyor. M yazıyor. Akşam baktım şu kenarlardan hep ışıklar, led ışıklar geçiyor. İç konsol şu şekilde komple LED. Ivır zıvır. Gerçi bunları tam bitirdikten sonra detaylı videosunu çekerim ama şimdisi için erken. Ama çizgileri hoş. Çizgileri şık duruyor yani. Kötü değil. Şimdi yapmam gereken bütün hepsinin listesini çıkarmak. Ne kadar masrafı gidecek onları çıkarmak. Ondan sonra zaten bizim kendi hünerimize kaldı. Ufak ufak kaportayı düzeltmeye çalışacağız. Düzeltebildik, düzelttik. Düzeltemezsek vereceğiz, birileri düzeltecek. Gerçi bunun içinde bir tane makine siparişi verdim. Manyetikliymiş. Böyle küçük çaplı köşelere değmeyen yerleri o manyetikli, yani mıknatıslı alet çektirip düzeltebiliyormuş. Deneyeceğim, öğreniriz. Yani işçilik vereceğime malzeme alır kendim yaparım. Vaktim olduğu sürece. Acelem de yok. Evet, nasıl? Baran Bey?
Yeah.
Do you like it?
Yes.
Why?
Güzel bir araba.
Evet. Çünkü Bmw değil mi?
Yeah.
Evet. Biz ne yapıyoruz? Bmw seviyoruz.
Yeah.
Okay.
Hem de Jaguar seviyoruz.
Hem de ne seviyoruz?
Jaguar hem.
Jaguar'ı siz seviyorsunuz oğlum, ben sevmiyorum.
Yeah, sen seviyorsun.
No.
Yeah.
No.
Yeah.
Hayır.
Yeah.
Tamam, Jaguar sizin olsun. Kapının önünde cam değiştirecek adamlar geldi. Şimdi camları değiştiriyorlar. Ama ön cam uymadı. Farklı kodları varmış. Halledecekler. Umarız. Benim oğlan da kayıyor. <laughs>
Anne.
Evet, şimdi geldik işin can alıcı kısmına. Şimdi birazdan duyacağınız fiyatları sakın ola Türkiye şartlarıyla kıyaslamayın. Çünkü sinirleriniz bozulur. Ben her duyduğumda Türkiye'deki insanların arabaları o fiyatlara aldığını ya da almak zorunda kaldığını duyunca gerçekten sinirleniyorum. Yani şu anda sizi de çok iyi anlayabiliyorum. 2016 Jaguar xjl 55.000 kilometrede ve benim aldığım fiyat 19.000 dolar. 19.000 Kanada doları. USA'den biraz daha düşüktür. Şu anda yanlış bilmiyorsam 5,5 civarı. Yani Türk parasına vurduğumuz zaman 20 bin desek 100 bin lira. 100 bin lira, evet. Türk parasına vurduğumuz zaman 100 bin lira gibi bir para yapıyor şu anın parasıyla. 2019 Honda hrv 23.000 kilometrede aldığımız fiyat 9.400 dolar. Yani o da ortalama 50 bin lira. 2020 bmw 330i X-Drive 1200 kilometrede. Bu arabanın buradaki anahtar teslim fiyatı 68.000 dolar. Bizim aldığımız fiyat şu darbelerinden dolayı 24.000 dolar. Yani Türkçesi 130 bin liraya biz bu araçları aldık. Şimdi bazı araçlar vardır. Evet, modifiye gelir. Bmw bunlardan bir tanesi. Ama Jaguar için aynısını düşünemeyiz. Jaguar durduğu yerde kendi klası olan bir araba. Bunu modifiye yapmanın bir anlamı yoktur. Bu araba için de modifiye düşünmüyorum ama ince çizgiler, birkaç rötuşlar yapabiliriz. Bir şerit çekebiliriz. Camları güzel siyahlaştırabiliriz. Bir iki aksesuar ekleyebiliriz. Bununla ilgili birkaç oynamalar yapabiliriz. Tabi bunu ilerleyen zamanlarda yapacağız. Önce şu eksiklerin hepsini tamamlamamız gerekiyor. Şimdi ben bu fiyatları verdiğim zaman eminim ki birçok kişi sinirlendi. Neden? Araba artık özel değil. Yani araba artık bir ihtiyaç. Yani neden halen arabalarda özel tüketim vergisi adı altında arabanın fiyatı kadar vergi alınır anlamış değilim. Hadi %18 anlayabilirim. %18 vergi alabilirsin ama bir de özel tüketim vergisi bana çok mantıksız geliyor. Ve görüyorum ki hiçbir idareci bu konularla ilgili bir çalışma yapmış değil. Halkın da sesi çıkmış değil.
Bence bunu bir gözden geçirmeleri gerekiyor. Yani sonuçta 1940'larda 1950'lerde yaşamıyoruz ki arabayı artık lüks olarak görelim. At arabalarıyla gezmiyoruz, atlarla gezmiyoruz. Arabalar artık bir ihtiyaç. Bunu görün. Evet, daha fazla bu işlere girersem daha fazla sinirlenebilirim sizin adınıza. Evet gençler, bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda bizim favorimiz Abbas'ımıza geri döneceğiz. Umarız parçası gelir ve artık ilk marşı basmış oluruz. Hepsini bir tarafa koyarım. Abbas'ı bir tarafa. Bu benim canavarım, canavarım. Evet gençler, bir sonraki videoda görüşürüz.